Yaşlı kurt ama sese bakar mısınız demiş. Kimmiş o yaşlı kurt? Yunus Emre Tünay. <laughs> Yaşlı kurt demeyin Çelik'e ya. Adam yaşlı değil. Yuh artık. <laughs> Yaşlı kurt ne demek yani? Çelik. Milyon TV'de yaptığı performansı bakalım.
Down, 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 down,
Çelik. Şimdi bakın Çelik Erişçi ben okurken bizim okulda bildiğim kadarıyla doktora yapıyordu. Ya öyle olması lazım. Şu an acaba hani acaba ne yapıyor şu anda? Yani akademik kariyeri muhtemelen devam ediyor bildiğim kadarıyla. Burada yazıyor mu ona bir bakalım. Bakalım solo kariyeri sonrasında onu burada bulabileceğiz mi bilmiyorum ama yani benim bildiğim yani doktorasını yapan doktor Çelik Erişçi. Yani müzik akademik hayatı da var Çelik'in. Yaşlı kurt demeyelim bence ya. Bazı insanlar kolay yaşlanmaz be. Ha?
down, down, down. Kırılan kalbim, bu mudur hali, bu mudur yani? Böyle olur mu ah, kırdım yedim kalbimi.
Çelik'i ilk ne zaman izlemiştim? Bundan yıllar önce İzel Çelik Ercan'la beraber Adapazarı'nda Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda bir konserlerine gelmişti.
Down, down, down.
Ufuk da vardı. Ufuk da vardı. Vitamin ve o zaman beraber çıkıyorlardı. Hep beraber gidiyorlardı. Çelik o zaman gelmişti. Ne söylemişti acaba? Vur beni o kaşlar o gözler ne işe yarar. Böyle bir şarkısı. Özgün ne oldu? <laughs>
Yok siz bitirin de hocam bir şey söyleyecektim.
Söyle söyle dinleyeyim.
Ha, 1996 yılında hocam İTÜ'de Türk pop müziğinin etkilerinin analizi üzerine yüksek lisans tezini yayınlamış.
Hı. Vay be. Atsana tezi.
Tam atıyorum hocam hemen.
At at.
Paylaşıyorum.
At. Şimdi ilk o zaman dinlemiştim. İşte galiba bu şarkı. Ama yani acaba hayatı boyunca Çelik taklidi yapmamış kaç tane şarkı söyleyen kişi vardır? Yani erkek şarkıcı %90 yapmıştır yani. Onun o müthiş Ya bir de sesleri hani normal harflerin yapısını bozarak sürekli va, o, v, va, e, o hep bu şekilde bu vokalle söylüyordu. Yani bozmak da denebilir mi bilmiyorum. Kendine has bir şekilde söylüyordu diyelim. <clears throat> Acaba neden etkilenerek bunu söylüyordu onu bilmiyorum. Dinlediği tarzlardan mı? Ve daha farklı bir şeyler dinleyip hani müziği onları mı enjekte etmeye çalışıyordu? Kendi vokalinin içine onları mı katmaya çalışıyordu? Müziğini öyle mi hayal ediyordu? Öyle bir müzik hayal edip başka bir müzik mi yapıyordu? <laughs> Yani bunu bir müzisyenin hayatında böyle kapalı bir kutu gibi. Bu kara kutunun içinde ne olduğunu bilemezsiniz. Bazen hani en çok eleştirilen Türkiye'de geçmiş dönemde, siz 90'ları bilmezsiniz de hani yeni izleyenler, yeni kuşak. Kenan Doğulu'nun mesela en çok eleştirildiği şey hep müzisyenler arasında şu konuşulurdu. Abi aslında acayip müzisyenler de yapmıyorlar falan. <laughs> Böyle bir şey vardır, onu bilir misiniz? Bilenler var mı? Çete bakıyorum hakikaten. Yani acayip bir geyiktir bu. Ya aslında acayip de abi. Yok yapmıyor abi. Yani piyasa kaldırmıyor. Ondan o da böyle yani tutamıyorum zamanı falan yapıyor. Bu bitmedi. Yani gerçekten yapmadı mı yoksa onu mu yaptı yani? Hani o çıkıyordu zaten. Başka bir şey de çıkmıyor muydu? Yani bu bence hani muallakta kalacak bir şey. Tam olarak cevabını Çelik verebilir mi? Veya Kenan Doğulu verebilir mi? Yani dönemin en büyük pop yıldızları, en büyük pop şarkılarına sahip, ülkeyi çok çok etkilemiş şarkıcılar. Çelik de öyle. İnanılmaz güzel besteler. Ha, mesela bak Kadir Levent diyor ki iyi futbolcu ama koşmuyor gibi. <laughs> Aynı kafa. Ya bu ya bizde var hani bu. 30'luklar olarak biliyoruz diyor Sinem. Yani ne diyeyim yani? <clears throat> Bak ne diyor Talha. Hocam Robert Atimo'nun kemancısı benim babam, belki siz tanırsınız. Haydi buyurun, harika. Süper valla. Şimdi buradan yola çıkarak biraz dinlediğinizde önce harflerin değişime uğradığını fark ediyorsunuz Çelik'te.
Ya benim halim,
Halim gibi bir H kullanıyor. Ya benim halim, H harfini H, H. Yani sana göre H, E ile karıştırarak çıkarır gibi söylüyor.
canlı cenaze, ölüyüm sanki.
Ki, yani ki. Sonunda harflerin hepsi böyle bir sanki kuyuya atılıyor gibi.
Sayende ah, tek soluksuz, hiç nefessiz.
Is. Yani çok güzel bir yüksek bariton renk gibi tınlıyor Çelik. Ama bilemiyorum tabii ki, detaylı inceleme, çok detaylı bir şeyde bakmadım yani. Şan hocası değilim sonuçta.
Ben
Dem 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 ama pesler ne kadar net.
yerlerdeyim, yerlerde.
Yerlerde E dediğiyle I gibi. Yani öncelikle yani Çelik dinlediğiniz zaman önce okuma stilinde harflerin değişimini görürsünüz.
Bıraktığın o yerde.
Verdiğin sözler nerede? Yerlerdeyim yerlerde.
Yerlerde. Fa diyez. Daha tizi var mı? Rahat var. Çünkü bu sesi bu notta alan yerlerde. Bu ilginç bir pozisyon verir insana yani. Fa diyezde gibi alıyorsanız bu öyle bir vokal stili ki. Şimdi bu şöyle bir şey. Ya dünyada bazen bu pasajları işte pasaj, evet, fa diyezde geçti, fa diyezde geçtiyse bariton. Geçmedi, sol diyezde mi geçti? Tenor. Abi adam tenor. Ya bu kavram aslında daha çok operayı ilgilendiren mevzularda. Yani çünkü harfleri eğer bu şekilde alıyorsanız pasajlarınız böyle. Ama mesela böyle bir yerde kullanıyorsanız pasajlarınız pek de değerli olmuyor. Çünkü o kadar büyük ses çıkarmak için uğraşmıyorsunuz ki. Yani büyük bir salonu tınlatmakla da derdiniz yok. Sizin ses çıkarmakla, güzel şarkı söylemekle ilgili başka bir yolunuz var yani. Standardın dışındasınız. O zaman bu adamın bariton veya tenor olmasının ne gibi bir değeri var? Net söyleyeyim, hiçbir değeri yok. <laughs> Çünkü kendine ait bir çıkış yolu var bu insanın. Bakın çıkış yolu var. Ve o çıkış yolu da bu, bakın ne kadar rahat bir fa diyez.
Yerlerdeyim yerlerde.
Yerlerdeyim. Fa diyez ve daha yukarısı var mı? Kesin var. Çünkü o yolla yukarıya doğru si, do, do diyezlere kadar çıkabilirsiniz.
Yerlerdeyim yerlerde. Sen neredesin, ben nerede?
Hafif aşağı düşüyor.
Aşk mı bu, ne olur söyle.
Fakat hani genel olarak şöyle bakarız. Yerlerde, yerlerdeyim yerlerde. Hiç buraya bir baskı hissediyor musunuz? Bu bölgedeki baskıyı tamamen yok etmiş. Vokal stiliyle alakalı gene. Hani mamnananın yerlerde bu şekilde okusa evet burayı daha baskı altına. Hep dikkat edin, sürekli rahatlatıyor boynu. Ne zaman kasılsa rahatlatıyor. İzleyin. Bakın bundan önce mesela hafif bir izleyin.
Sen neredesin, ben nerede?
Hafif bir sıkmış zaten. Sıktığı anda gittiğini fark ediyor. Devamına bakın. Oysa ki daha tize gidecek. Rahat nefes. Bütün bu bölgeyi önce rahatlattı.
Aşk mı bu,
Aşk. Ve aşk harfini tutarken aşk değil. Aşk. Bu havalı yumuşak okuyuşa dön.
ben nerede?
Diyaframla tutmaya çalışıyor.
Aşk mı bu, ne olur söyle.
Yumuşak.
Yerlerdeyim yerlerde.
Yani <laughs> inanılmaz güzel besteleri var gerçekten. İnanılmaz farklı besteleri var bugüne kadar. Okuma stili kendine has. Şu an için söyleyebileceklerim bu kadar. Kendisi ayrıca bir de Doktor Çelik Erişçi.
Hocam.
Efendim Özgün, efendim. <laughs> Büyük heyecan, buyur.
Hem WhatsApp'tan hem Telegram'dan attım hocam.
Neyi? Dur bir dakika.
Tezi istemiştiniz ya.
Ha tezi dur bir saniye bakayım. Dur, doğru diyorsun. Nerede benim Mor Süngülü Telegram'ım? Yok. Geliyor. Gelsin ulan. Ha geldi. Yerlerdeyim yerlerde. Geldi. Tamam, tez burada. Türk pop müziğinde Türk müziğinin etkilerinin analizi. Azı çok güzelmiş. Yani pop müziğin içinde ne kadar Türk müziği makamsal yapısını herhalde incelesin. Bence Türk müziği daha çok Türk arabesk müziği de daha mantıklı bile olurdu. Çünkü genelde arabeskten etkilendiğini söyleyebiliriz. Hele bugün mesela şöyle bir tez yazılabilir mi? Ben buradan konservatuvar öğrencilerine sesleniyorum. Hepiniz tezler yazıyorsunuz. Türk rap müziğinde arabesk müziğin etkileri isimli bir şey yapın. Müthiş bir lisans tezi olur. Bir inceleyin bakayım neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Hatta bak ben şimdi yükseğe başlıyorum. Vay gaza bak Özgün. Gerçekten başlıyorum. Yüksek lisansta benim tezim olabilir. Kapmayın tezimi ha. Bir de herkese söyledik. <laughs> Tabii.
Tebrikler hocam.
Vallahi değil mi Özgün? Çok da güzelmiş bakın mesela neler yapmış. Türk müziğinin önce yapısını anlatmış. Sonra kasetleri anlatmış. İşte Medcezir, İzel Ercan, bak Mirkelam, Acayipsin, Benimle Oynama. Aa, şarkıları değerlendirmiş. Çok güzelmiş bu tez. Hemen bir bakayım şarkıları nasıl yapmış. Tamam. Hı, buldum. Tamam, buna göre inceleyeceğini de bitmiş. Gel. Mirkelam. İstanbul Plak. Kasetteki parça sayısı 10. Sanatçı ait söz sayısı 10. Tamam. Kapak rengi siyah. Resim 100. Evet, boy. Moda. Spor. Evet. Ah çok güzel. 95. Mevsim yaz. Ay Mayıs. Intro orkestrasyon evet. Minutaj 3.45. Intro minutaj 30. Metronom 86. İçinde gazel var mı? Evet. <laughs> Çok iyi değil mi? Harika. Harikaymış bu inceleme. Gazelde ne biliyor musunuz? Aa, şeydi ya. Neydi ya bu Mirkelam'ın şarkısı abi? Ram tı pam tı tam.
O değil mi?
Her gece.
Öyle günler oldu ki senle konuşmazsam olmaz ki falan sonunda Tarkan'ın sondaki gazelinden bahsediyor. Çok keyifli ya. Başka neler varmış? Mesela tutan parça kasete ismini vermiş mi? Hayır. Çok güzel. Tekrardan nakarat var mı? Evet. Kaç mısra? 14. Formundan bahsetmiş. Vay be. Çok acayip. Acayipsin. Bak şimdi. Kasetteki neler olmuş diye. Yıl 93. Mevsim kış. Ocak'ta çıkmış ya. Intro orkestra minutaj 3.45. Intro minutaj 4 saniye. Canlı bilgisayar programları evet. Türk müziği enstrüman sayısı ve adı evet. Var. Bir sürü. Başka yabancı varsa İngilizce, Osmanlıca varmış içinde. Şeyin. Tarkan'ın Acayipsin albümünde. <laughs> Çok iyi. Erkek sanatçı. Ses aralığı tenor. Tarkan için yazılmış. İnanılmaz güzel ya. Tampere sisteme dayalı şan. Evet. Burak Kut. Benimle oynama. Spor giyiniyormuş. Yüz gözde evet. Kaset kapağından bahsediyor tabii orada. Mevsim ilkbahar. Mayıs'ta çıkmış. Bak ses Si. <laughs> Minör evet. Canlı enstrüman var. Halk müziği enstrüman sayısı ve adı Buzuki. Unison Tears var tabii ki. Burak Kut çok kullanıyordu. Başka ne var? Tutan parça kasete ismini vermiş mi? Evet. Evet erkek tenor. Valla bu tez nefis bir şey Özgün ya. Bütün parçaları incelemiş. Ama tabii daha detaylı olabilir miydi? Evet. Bak mesela ut kullanılmış demiş vesaire vesaire. Bütün şarkıcılar kim bilir neler var daha. Aman yarabbi.
Bir de 96 yılında yani internet yok. Sadece kütüphaneden bilgi alınıyor.
Tabii. Tabii. Dinleyerek yazdı.
YouTube yok.
Kaset zaten kaseti anlatıyor. Yani Kara Çiçeğim bak Aşkın Nur Yengi. Zaten Aşkın Nur Yengi de bizim okulda. Çok güzel bir tezmiş. Vallahi Çelik Erişçi'ye sevgi selamlar. Şimdi o, dedim ya yani. Çok iyi abi ama. Yapmıyor be. <laughs> Bu klasiği o da kendi de çok iyi biliyordur. Peki. Cengiz.